Herkese merhaba, Mucit Anne Mutfağı'na ve kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik bir ana yemek tarifim var. Hem sebze hem et severler bu tarif tam size göre. Tüm malzemeleri doğrayıp fırın tepsisine koymamız yeterli olacak. Tüm püf noktalarıyla anlattım. İyi seyirler diliyorum. Uygun bir fırın tepsisinin içerisine yemeklik doğramış olduğum patatesleri ekliyorum. 2 orta boy patates kullandım. Hemen yan tarafına 5-6 tane arpacık soğan ekliyorum. 4 eşit parçaya ayırdım. Dilediğiniz gibi kullanabilirsiniz soğanı ya da arttırıp azaltabilirsiniz. Bir tane kırmızı biber, bir tane sarı biber, bir tane de yeşil biber ekliyorum. Evde kalan son sebzelerinizle de değerlendirebilirsiniz bu yemeği. 2 tane küp küp doğramış olduğum domatesimi ekledim. Yarım kilogram da ön haşlama yapmış olduğum dana etini kullanıyorum. Kuzu eti kullanırsanız ön haşlama yapmanıza hiç gerek yok. Direkt kullanabilirsiniz. 3-4 tane de sarımsak kullandım. Onları da incecik doğradım. Şimdi hemen sosunu hazırlıyorum. Sosu için 1 yemek kaşığı biber salçasını bir kabın içerisine aldım. Hemen üzerine 1 su bardağı ılık su ekliyorum. Suyla salçamın kıvamını açacağım. Yarım fincan zeytinyağı kullanıyorum. Pul biber, tuz ve karabiber ekliyorum. Burada damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz miktarı. Kullandığım tüm malzeme listesini videomun altında paylaşacağım. Oradan da oluşturabilirsiniz. Şöyle yarım su bardağı daha su ilavesini yaptım. Ve sosum hazır. Şimdi sebzelerimi ve etimi doğrayıp tepsimin içerisine almıştım. Sosumu da şöyle boşaltıyorum. Hemen sosuyla birlikte de karıştıracağım. Her tarafa eşit bir şekilde yayılmasını sağlayacağım. Bu arada ben patatesleri biraz büyükçe doğramışım. Şimdi karıştırırken fark ettim. Biraz daha küçülterek kullanabilirsiniz. İşte bu kadar basit hazırlanan bir yemek. Sebzelerimizi doğradık, etimizi doğradık. Sosuyla birlikte karıştırıyoruz ve hemen fırına göndereceğiz. Her tarafı eşit bir şekilde karıştırdıktan sonra şimdi elimde şöyle iç yağ var. Don yağı olarak da bilinir. Küp küp birkaç parça ekliyorum. Bu etimin daha lezzetli pişmesini sağlıyor. Bunun yerine tereyağı da kullanabilirsiniz. Ama varsa ben bu şekilde iç yağ kullanmanızı tavsiye edeceğim. Ve işte hemen fırınıma gönderiyorum. 180 derece alt üst ayarda yaklaşık 50 dakika pişireceğim.
Benim yemeğim pişti. Şöyle hepsi lokum gibi görünüyor şu anda. Evet, böyle sulu yemek sevenler mutlaka bu pratik tarifi deneyin. Yanına hazırlayacağınız bir pilav ve bir cacıkla birlikte nefis olacaktır. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı, soru, görüş ve önerilerinizi bildirmeyi unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.